Burak Doğan. Arkadaşlar merhaba. Ee, Hümasül ablanın evindeyiz. Bugün e, üçüncü videoyu Hümasül ablanın evinde çekeceğiz. Kendisi şu an yanımda. Beni kırmadı, kabul etti. Abla teşekkür ediyorum kabul ettiğin için.
Tamam.
Bugün iki kamerayla beraber çekeceğiz. Bir kamerayı böyle buraya bırakacağım. Ana kamerayı, telefon kamerasını da oraya bırakacağım. Ee, Hümasül abla nasıl kayboluyor? Hep birlikte bunları göreceğiz. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce, hani bir e, videoya başlamadan önce bir duyuru yapacağım. İkinci bir kanal kurduğum Burak Doğan Vlog adında. Orada videoların öncesi süreci ve normal vlog şeklinde videoları paylaşıyorum. O kanalı da yorum ve açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Oraya da abone olursanız beni mutlu edersiniz. Gelecek videoları ilk önce oradan paylaşıyorum. Önce bir evi gezdireyim. İlk videoyu izleyenler bilir. Bodrum kat burası. Eksi birinci kat arkadaşlar. Burası mutfak. Burası da tuvalet. Tuvalete göstermek istemiyorum. Özel bir bölüm olduğu için orası. Burası da biliyorsunuz evin girişi. İyice gösterelim. Şimdi diğer kamerayı salona bırakacağım. Bu kameramız kayıtta. Arkadaşlar diğer kameramızda şu an kayda girdi telefon kamerasıyla. Şöyle. Abla ben evde mi dursam, ne yapsam bilemedim şimdi. Video mu çeksek seninle yoksa sade seni mi çeksek? Nereye abla? Hı. Tamam sen Sen gir tuvalete. Abla. E sen tuvalete girdin.
Kaybolayım ben.
Kamera aldı. Kameralara yakal. Bu sefer yakaladık İnşallah. Şu an videoyu durdurup durup da başlatmak istemiyorum. Sen nereden geldin abla? Buradan çıktı.
Ben de bilmiyorum, kaybolayım. Kaybol değiller, kaybol değiller, ben de kaybolayım.
Yine bu benim video çekmeye başladım. Benimle alakalı muhtemelen, değil mi?
Evet.
Bu sefer Hümasül abla. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi. Abla buraya girmedin mi? Tövbe bismillah.
Girdim, girdim.
Tövbe estağfurullah. Abla.
Efendim.
Yine hareketler meydana geliyor. Hı?
Evet.
Şu an konuşuyorlar mı? Ne diyorlar?
Kaybol değiller.
Kaybol diyorlar.
Kaybol değiller.
Anladım.
Şu an buradalar yani, doğru mu?
Buradalar.
Ne söylüyorlar şu an?
Kaybol değiller.
Hala kaybol diyorlar.
Kaybol değiller.
Nereye abla?
Kaybol. Bırak.
Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Abla iki kamera da mı işe yaramıyor? İki kamera. İnşallah öbür kamera görmüştür arkadaşlar. O yüzden biraz rahat davranıyorum. Yani çok koşturmamaya, ekranı sallamamaya çalışıyorum. Abla.
Efendim.
İnşallah diğer kamera bir şeyler yakalamıştır.
Abla.
Efendim.
Abla senin tıpatıp aynından gördüm burada kapıda. Tövbe ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Burak!
Tövbe. Tövbe estağfurullah. Tövbe ya. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Abla.
Efendim.
Sen burada değil. Sen burada değil mi? Kurbanın olayım, burada değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. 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 Tövbe ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Hümasül abla.
Hı.
İyi misin?
İyi değil mi?
Tövbe bismillah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Abla tuvalette değil miydin sen?
Kaybol değiller, kaybol.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Abla yemin ediyorum aklım almıyor şu an bunları ya. Bu olanların hiçbirini aklım almıyor. Of. Of. Vallahi kafayı yemek üzereyim ya. Vallahi kafayı yemek üzereyim.
Ben diğer kamerayla bir şeyler yakalayabildiğimizi düşünüyorum.
Hı.
İki kamerayla. O yüzden videoyu bitireceğim. Çok fazla uzatmadan çok merak ediyorum neler yakaladığımızı.
Tamam.
Abla teşekkür ediyorum.
Bir şey de.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. İkinci Burak Doğan Vlog kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.